Osmanlı tuğralarıyla anlamı derinleşen eşyalar. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri Osmanlı'nın ihtişamlı miraslarından biri olan tuğraların gündelik eşyalarda nasıl derin bir anlam kazandığını keşfetmeye davet ediyorum. Osmanlı padişahlarının mühür niteliğindeki tuğraları yalnızca bir imza değil, kudretin, estetiğin ve sanatın iç içe geçtiği muhteşem bir mirastır. Gelin, tarihin tozlu sayfalarına birlikte göz atalım. Tuğranın anlamı ve önemi. Tuğra, Osmanlı padişahlarının resmi mührü olarak kullanılan sanat eseri niteliğinde bir yazı biçimidir. Her padişahın kendine özgü bir tuğrası bulunur ve bu tuğralar belgelerden madeni paralara, saray kapılarından silahlara kadar pek çok farklı objede yer alırdı. Tuğralar, gücün ve egemenliğin sembolü olduğu kadar, Osmanlı hat sanatının en zarif örneklerinden biri olarak da kabul edilir. Tuğraların kullanıldığı eşyalar. Padişah tuğraları, Osmanlı döneminde sadece resmi evraklarda değil, günlük yaşamın pek çok alanında da kendine yer bulmuştu. İşte tuğranın anlam kattığı bazı önemli eşyalar. Madeni paralar. Osmanlı padişahlarının isimlerini taşıyan madeni paralar, hem ekonomik sistemin temel unsurlarından biri hem de siyasi otoritenin bir göstergesiydi. Tuğralı sikkeler, dönemin en kıymetli miraslarından biri olarak günümüze ulaşmıştır. Kılıç ve silahlar. Osmanlı ordusunun savaş meydanlarında kullandığı kılıçlar ve silahlar bazen padişah tuğralarıyla süslenirdi. Bu silahlar hem bir sadakat nişanı hem de estetik bir sanat eseri olarak görülürdü. Ferman ve beratlar. Devletin resmi belgeleri olan fermanlar, padişahın tuğrasını taşır ve o belgeye resmi bir geçerlilik kazandırırdı. Osmanlı'da yazışmalar, tuğralar sayesinde sultanın otoritesi altında resmiyet kazanırdı. Camiler ve saraylar. Osmanlı mimarisinde de tuğralar önemli bir yer tutar. Topkapı Sarayı'nın giriş kapılarından Sultanahmet Camii'nin çeşitli bölümlerine kadar birçok yapı padişah tuğralarıyla süslenmiştir. Porselenler ve günlük eşyalar. Osmanlı saraylarında kullanılan porselen tabaklardan gümüş tepsilere kadar pek çok gündelik eşya sultanın tuğrasını taşırdı. Bu, eşyaların sadece işlevsel değil, aynı zamanda sanatsal ve sembolik bir değer taşımasını sağlardı. Sonuç: Osmanlı tuğraları, gücün ve sanatın birleştiği bir mühür olarak asırlar boyunca kullanılmış ve bugün hala büyük bir hayranlıkla incelenmektedir. Bu eşsiz mühür, taşındığı her objeye derin bir anlam katmış, Osmanlı'nın ihtişamını ve zarafetini yansıtmıştır. Bu videoda Osmanlı'nın görkemli tuğralarının gündelik eşyalardaki etkisini birlikte inceledik. Eğer siz de tarihin bu büyüleyici detaylarına ilgi duyuyorsanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.